Ben neredeyim? Ecuk. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Duru'yla daha önce karne hediyesi olarak biz bir maske almıştık. Boyama yapacağız. Ve bunun için video çekeceğimizi sanıyor Duru. Ama biz teyzesinin ona aldığı hediye için video çekiyoruz şu an.
Bu ne ya?
Bilemiyorum, bak bakalım.
Yumuşak bir şey.
Neymiş o? <laughs> Ters taktın akıllım. <laughs> Adını ne koyalım Duru?
Mamuk.
Ne?
Mamuk.
Maymun tamam da adına bir şey koyalım, tamam mı?
Mamuk olsun.
Arkadaşlar yoruma yazsınlar mı?
Yazsın.
Ne yapıyorlardı?
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.